Şu Undertale denilen oyunu bir kesim neden bu kadar övüyor anlamış değilim. Bakın, oyunda oynanış adına pek bir şey yok. Pekala, zaten oynanış kısmını öven pek görmedim. Hikaye kısmına bakınca ise sıradan bir masaldan farkı yok. Peki bu oyun ile ilgili güzel olan nedir? Hatta bu oyunun oynadığı gelmiş geçmiş en iyi oyun olduğunu söyleyenler bile çıktı. Yok hikayesi çok iyiymiş, yok farklı sonlara ulaşmak için bile tekrar tekrar oynanabilirmiş. Bakın ben size söyleyeyim neden insanlar bu oyunu övüyor. Çünkü kendilerini oyunlar konusunda entelektüel bir seviyede olduklarını göstermek istiyorlar. Demek istedikleri şu: bakın biz öyle bir seviyedeyiz ki sıradan insanlar gibi yüksek grafikler ve etkili mekanikler beklentisinin sığında yüzmüyoruz. Oyunlardaki sanatsal ayrıntıların derinliklerine iniyoruz tarzı bir tavır takınarak egolarını şişiriyorlar. Arkadaşlar, oyun gurmesi diye bir şey yoktur. Bir oyunu beğenmemeniz sizi oyunlardan anlamayan biri yapmaz ve son olarak Undertale iyi bir oyun değildir.
Bundan sonra büyük oyun yok ve bunun sorumlusu şirketler değil, oyuncular. Evet, burada oyun şirketleri kadar oyuncular da suçlu. Bunun en büyük nedeni online oyun pazarının hikayeli büyük oyunları geçmiş durumda olması. Online tarafta yer alan şirketler tek bir oyunla yıllarca çok büyük paralar kazanırken, diğer tarafta büyük oyunların yapımının çok uzun sürmesi ve maliyetli olması, bununla beraber ilk oyunun satış gelirlerinden sonra aynı oyun üzerinden para kazanamamaları sebebiyle artık büyük oyunların yapımı zora girmiş durumda. Ayrıca Fortnite, Minecraft gibi oyunların kitleleri hikayeli büyük oyunların kitlesini çoktan geçmiş durumda. Özellikle yeni nesil online oyunları tercih ediyor. Siz de düşüncelerinizi yorumlarda bildirin ve kanala abone olun.
Neden oyun firmaları yeni markalar ortaya çıkarmıyor da eski serileri devam ettiriyor ya da remake yapıyorlar, hiç düşündünüz mü? Cevabı çok basit aslında. Artık her türde o kadar çok oyun yapıldı ki bundan sonraki yapılacak tüm yeni oyunlar o eski oyunlardan esinlenilmiş olduğu izlenimi meydana getirecek. Mesela bir korku oyunu yapsanız Resident Evil ve Silent Hill gibi oyunların çakması olarak etiketlenecek. İstediğinizi yapabildiğiniz açık dünya suç ve R P G oyunu yapsanız G T A çakması olarak anılacak. Fantazi R P G tarzı bir oyun yapsanız Skyrim çakması diyecekler. Souls yapsanız o artık siz düşünün. Anlayacağınız şu zaman hangi türde yeni ne yapsanız bir şeylerin çakması olmakla damgalanacak. Bir beğeninizi alırım artık.